Ha? Kaç tane? Kaç tane kırkmışsın diyorum. Ne evlen be ya? Sonuncuyu bastık mı? Basmışık. 79 benim. 162 olması lazım. Evet, 79. Hey maşallah be Bursa Mustafa Kemal Paşa He. Derecik Mahallesi'ndeyiz İkinci kırkımlar geçti de olsa Devam ediyor Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi He. Muhtarın koynağını kırkıyoruz yani. Muhtarın koynağını kırkıyoruz Evet muhtarım bu ne hal Nasıl kırkımcından memnun musun Memnunum memnunum Ben de senden memnunum Allah razı olsun On numara beş yıldız Hepsi koynağın maşallah Şş, Haydi canım. bakalım Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Karaca Bey Mernozu Sülfok Karışık Karışık her türlü. Evet burada da yeni doğan kuzular var gördüğünüz gibi. Yeni dünyalar, yeni can, yeni hayat. Evet arkadaşlar. Ha o koyunla beraber gitse şey de olacaktı ha. Mustafa sokunma, Kaç oradan Mustafa. Yol ver Mustafa. Ben, ben. Tamam. Hadi bir bir şey daha tık. Ha tamam. Fazla da sıkıştırmayın. Evet, Bursa Mustafa Kemal Paşa Derecik Mahallesi'ndeyiz. Muhtarın koyunlara Hacı abimiz Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Hey, hey maşallah be ver coşkuyu Evet genç patron nasılsın bakalım Evet nasıl kırkımcıdan memnun musun? On numara on numara herkese tavsiye ederiz Sağ ol Allah razı olsun Hadi Evet Emre Gönen 8 lira Kellebaşı Bursa Mustafa Kemal Paşa civarı Yol uzun oldu mu yol tarifesi yapıyoruz berat, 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 dön dön. Evet gördüğünüz gibi Hacı abimiz Hemen bitişine yumuş yoncayı maşallah Evet arkadaşlar bir de elemanımızı kaçırmayalım. En önemlisi can damarımız. Evet İsmail kardeşim. Eline koluna sağlık. Allah razı olsun. Bugün yine beni yalnız bırakmadın. Yorulduk ama iş bitti sonunda. Evet şimdi buradan gideceğiz. Mavi Bursa Mustafa Kemal Paşa'nın Mavi Köşe Lokantası'nın sahibine gideceğiz bu buradan da. Evet. Evet, itina ile kırttık. Allah razı olsun. Kazasız belasız. 200 tane hayvanı kırttık. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet fazla uzatmıyoruz. Ne diyoruz? Hoşça kalın. Ama tabi reklamı yapmayı unuttuk. Koyun keçi platformları Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta beni takipte kalın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Evet. Bir de şöyle kendimizi gösterelim. Ver coşkuyu. evet arkadaşlar. Beni takipte kalıyorsunuz. Evet. Kırkıma devam.